Dersmanya kanalından tüm üçüncü sınıflara merhaba. Bugün sizlerle birlikte kesirler konusunu işleyeceğiz. Geçen seneden hatırladığımız bir konu aslında. Şimdi biraz tekrar yapalım ve dersimize başlayalım. Öncelikle geçen seneden öğrendiğimiz bütün ne demekti? Ona bakalım. Bütün yani bölünmemiş, parçalanmamış tam nesneleri biz bütün diyoruz. Değil mi? Mesela burada bir bütün karpuzumuz var. Ne bölünmüş, ne parçalanmış, ne de bir şey olmuş. Tam olarak durduğuna göre bu bütün bir nesne, yani bütün bir karpuz diyoruz. Ve yanında da bir portakalımız var. Bu portakalımız da hiç bölünmemiş, parçalanmamış. O zaman bu da bütün bir portakaldır diyoruz. İkisi de bütün yani parçalanmamış nesneler olarak karşımıza çıkıyor diyoruz ve geçiyoruz. Yarım ne demekti? Bir bütünü ortadan iki eş parçaya ayırdığımızda oluşan her bir şekle biz yarım diyorduk değil mi? Bu da bir yarım. Buradaki karpuzumuz da bir yarım. İki eş karpuz, ikisi de yarım olarak adlandırılıyordu değil mi bunların? İkisi de yarım diyoruz ve geçiyoruz. Çeyrek ne demekti? Çeyrekte bir bütünü dört eşit parçaya ayırdığımızda oluşan her bir parçaya çeyrek diyorduk. Yani buradaki dört karpuz parçamızda hepsi birer çeyrekti. Bu da bir çeyrek ama hepsi birbirine eşit çeyrekler değil mi? Bu da bir çeyrek. Buradaki de bir çeyrek. Buradaki de, buradaki de bir çeyrek diyoruz ve geçiyoruz kesirler konumuza. Öncelikle kesir nasıl gösteriliyor onu öğreneceğiz. Kesirimiz şu şekilde gösteriliyor. Bu, burada üç kısmımız var. Bunlardan biri üstteki sayımız yani payımız. Diğeri ortadaki kesir çizgimiz. Diğeri de alttaki paydamız diyoruz. Öncelikle paydanın ne olduğunu öğrenelim. Neymiş payda? Payda yani alttaki sayımız bütünün kaç eşit parçaya bölündüğünü gösteriyormuş. Paydamız bütünün kaç eşit parçaya bölündüğünü gösteriyormuş. Ne demek bu? Hemen yanında bir bütünümüz var. Paydası, paydamız iki idi. Kaç eşit parça ayrıldığını gösteriyor bu bütünün. Yani iki eşit parça ayrılmış. Mesela yarım karpuzlarımız var. Diyelim ki şurada gösterelim. Kaça bölünmüş bir karpuz? ikiye bölünmüş. O zaman buradaki paydamız da iki olacaktı değil mi? Devam edelim buradan örneğimize. Kaç eşit parçaya bölünmüş? iki eşit parçaya bölünmüş. Az önce biz böldük. O zaman paydamız iki. Pay ise eş parçalardan kaç tanesinin alındığını ya da boyandığını gösteriyor. Yani payımız burada birmiş. O zaman biz buradan sadece bir tanesini boyayacağız. Eş parçalardan sadece bir tanesini boyayacağız ki payımız bir olsun. Kaç eşit parçanın Alındığını, boyandığını gösteren kısımda payımız oluyor. Burada da bir parça boyandığı için payımız da bir oluyor. Ortadaki çizgimiz ise kesrimizi ifade etmek için kullandığımız çizgidir diyoruz. Örneklerle çok daha iyi pekişecek. Mesela burada dört tane çeyrek karpuzumuz var. Ne demek yani bu? Bir tane bütün karpuzumuz varmış. dört eşit parçaya ayrılmış. Paydamız değil mi bizim? Bütünün kaç eşit parçaya bölündüğünü gösteren kısmımız paydamızdı. Bir tane karpuzumuz varmış. Bu karpuzumuz dört eşit parçaya bölünmüş. O zaman paydamız bizim dört diyoruz. Pay ise eş parçalardan kaç tanesinin alındığını gösteriyordu. Biz bu dört eşit parçadan, dört eşit karpuzdan iki tanesini alsak yanımıza ya da iki tanesini böyle boyasak, ikisi de aynı şey demek kesirlerde. Payımız da iki oluyor değil mi? Yani bu karpuzu, bir bütün karpuzu dört eşit parçaya böldük. Yani paydamız dört. Bu dört eşit parçaya böldüğümüz karpuzlardan iki tanesini aldık ya da iki tanesini boyadık. O zaman payımız iki. Biz bu kesrimizi göstermek için de kesir çizgimizi kullanmayı unutmayacağız diyoruz. Diğer yarım örneğimize geçelim. Zaten belirtmiştik değil mi? Bir karpuzu yine kaç eşit parçaya bölmüştük? iki eşit parçaya bölmüştük. O zaman paydamız iki. Payımız ise bu karpuzlardan sadece birini alalım. Payımız ise bir. Buradaki ortadaki de kesir çizgimiz, yani bir bölü iki kesrimiz diyoruz. Ve son olarak da bu örneğimize geçelim. Burada da bir bütün karpuz var. Öyle değil mi? Bir bütün karpuz var. Yani ne demek bu? Bir parça karpuzumuz var aslında. Bütün ama bir parça değil mi? O zaman paydamız bir. Biz bu bütün karpuzdan hepsini almışız. O zaman payımız bir. Bu da bir bölü bir kesri aslında, yani bir bölü bir kesri de bir demek. Aynı şey, yani bütün demek. bir bölü bir kesri, kesri parçalanmamış bir kesri gösteriyor bize. Bir bütün karpuzu ifade ediyor diyebiliriz ve kesirleri nasıl okuyacağımıza geçtik ve başlayalım. Burada bir şeklimiz var. Şeklimiz bakın ortadan ikiye bölünmüş. Yani şeklimiz ikiye bölündüyse bizim paydamız ne demekti? Bütünün kaç eşit parçaya bölündüğünü gösteren kısım paydamız değil mi? Şeklimiz kaça bölünmüş burada? ikiye bölünmüş. O zaman paydamız iki. Kaç tanesi boyanmış? Bir tanesi. Payımız neydi? Eş parçalardan kaç tanesinin alındığını ya da kaç tanesinin boyandığını gösteriyordu değil mi? Payımız, yukarıdaki sayımız. O zaman bir tanesi alındı. Payımız Ve üstteki sayımız payımızdı. Eşit parçalardan kaç tanesinin boyandığını gösteriyordu. Alttaki sayımız paydamızdı. Eşit kaç eşit parçaya bölündüğünü gösteriyordu şeklin. Biz bu kesrimizi nasıl okuyorduk? bir bölü iki, bir bölü iki diye okuyabiliriz. bir bölü iki, yani üstten alta doğru okuduk değil mi? bir bölü iki. Tekrar bakalım. bir bölü iki ya da bu birinci okunuşumuz olsun. Bir de ikinci okunuşumuz var. Birinci okunuşumuz üstten alta doğruydu. İkincisi de alttan üste doğru. Ama iki bölü bir değil de iki de bir diyoruz. iki de iki de bir. Yani bizim bu ortadaki çizgimize biz aslında D ya da dağda diyebiliriz. O anlama geliyor ve okunuş, genelde bu okunuşu yapacağız. Biz kesirlerde bu okunuşu kullanacağız. İkinci okunuşu kullanacağız genelde. O yüzden bunu da öğrenmemizde fayda var. Mesela buna bakalım. Bir bütün kaç parça bölünmüş? bir, iki, üç, dört. Paydamız o zaman dörtmüş değil mi? Paydamız diye gösteriyordu. Bir bütünün kaç eş parçaya bölündüğünü gösteriyordu. Kaç parça boyanmış? Bir parça boyanmış. Onu nasıl ifade ediyorduk? Payımızla ifade ediyorduk. O zaman bir bölü iki kesri, bir bölü dört kesri, özür dilerim. bir bölü dört kesri ya da bir bölü dört ya da az önce öğrendiğimiz neydi? dört T bir ya da dört T dörtte bir kesri. Biz bunu sıklıkla kullanacağız. Alttan üste doğru okumayı daha sık kullanacağız kesirlerde diyoruz ve geçiyoruz. Alıştırmalarımız var burada. Aşağıdaki şekilleri kesir sayıları ile ifade edelim. Kesirlerin okunuşunu altındaki noktalı alana yazalım. O halde ilk örneğimizle başlayalım. İlk örneğimizde bakalım şekil kaça bölünmüş? bir, iki, üç, dört. dört eş parçaya bölünmüş, bölünmüş. Yani bizim paydamız dört diyoruz değil mi? dört eş parçaya bölünmüş. Paydamız dört diyoruz. Bakın burada bütünün kaç eşit parçaya bölündüğünü gösteren kısım paydamızdı. Alttaki sayımızdı. dört eşit parçaya bölünmüş. Bunlardan bir tanesi boyanmış. O zaman payımız da bir. Payımız neydi? Pay ise eş parçalardan kaç tanesinin alındığını, boyandığını gösteriyordu bize. O zaman dört eşit parçaya bölünmüş. Bir tanesi alınmış. Yani payımız bir.
Paydamız ise dört diyoruz. Öyle değil mi? Ve bu kesri nasıl okuyorduk? Aşağıdan yukarı doğru, alttan üste doğru, yani paydamızdan payımıza doğru dörtte bir şeklinde okuyorduk. Bu kesrimizi biz buna da dörtte bir kesri diyoruz. Geçtik hemen ikinci şeklimize. İkinci şeklimizde şeklimiz şöyle, rengini değiştirelim kalemimizin. Sarı yapalım. bir, iki, üç ve dört parça ayrılmış. Yani bizim paydamız neydi? O zaman paydamız kaç eş parçaya ayrıldığını gösteriyordu. Yani dört eş parçaya ayrılmış. Buradaki şekil kaçı boyanmış? bir ve ikisi boyanmış. Payımızda kaç tanesini boyadığımızı, kaç tanesini aldığımızı gösteriyordu. Payımız iki diyoruz o zaman. Paydamız dört diyoruz. Ve bu kesrimizi nasıl okuyacağız? Yukarıdan aşağıdan yukarıya doğru ya da alttan üste doğru dörtte iki şeklinde okuyacağız. Aşağıdan yukarıya doğru dörtte iki kesrimiz diyoruz. Bu kesrimizin okunuşu ve geçiyoruz üçüncü örneğimize. Buradaki örneğimizde de şeklimiz bir, iki eş parçaya bölünmüş. Yani paydamız iki. Kaç tanesi boyanmış? Bir tanesi boyanmış. Payımız da bir. Yani alttan üste doğru okuyoruz. ikide ikide bir kesri, alttan üste doğru ikide bir kesri dedik ve bu sayfadaki son örneğimize geçiyoruz. Ne diyor? Bakalım. bir, iki, üç, dört eş parçaya ayrılmış. O zaman paydamız bizim dört. Kaç tanesi boyanmış? bir, iki, üç, dört tanesi boyanmış. O zaman payımız kaç oluyor? Payımız da dört oluyor. Yani bu dörtte dört kesri ya da dört bölü dört kesri, ama biz dörtte dört diye okuyacağız bunu yine. Okuyacağız ve yazacağız buraya dörtte dört kesri, yani dört eş parçaya bölünmüş, dördü de alınmış. Yani bu hepsi alınmış parçaların bir bütünü alınmış, öyle değil mi? O zaman dörtte dört kesri de aslında bir bütünü ifade etmiyor mu? dörtte dört kesri. Örneğin yine şöyle bir şeklimiz var. Diyelim ki bu şeklimizi ikiye böldük. İki parçasını da boyadık. İki parçasını da aldık. Bu nasıl gösteriyordu? Şeklimizi ikiye böldük. İki eş parçaya böldük. İki parçaya da boyadık. Yani ikide iki kesri, ama bu da bir bütünü ifade ediyor değil mi? İki parçaya böldüğümüz şeklin ikisini de kendimiz aldık. Yani hepsini kendimiz aldık. Tamamını kendimiz aldık. Bütünü Kendimiz aldık diyoruz. O zaman bu da bir bütün ediyor aslında. dörtte dört kesirde bir bütün ediyor diyoruz. Ve geçiyoruz diğer örneklerimize bakalım. Buradaki şeklimiz kaç parça ayrılmış? bir, iki, üç, dört, beş, altı parçaya ayrılmış. altı eş parçaya ayrılmış. O zaman paydamız altı. Kaçı boyanmış? bir, iki, üç, üçü boyanmış. O zaman payımız da üç. Nasıl okuyorduk bu kesri? altıda altıda üç. Alttan üste doğru, aşağıdan yukarıya doğru. Yani altıda üç diyoruz. Geçiyoruz diğer örneğimize. Bakalım şeklimiz kaç parça ayrılmış? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı parçaya ayrılmış. Şeklimiz tam on altı eş parça ayrılmış. Kaç boyanmış? bir, iki, üç, dört, beş, altısı boyanmış. O zaman payımız altı, paydamız on altı. Bunu nasıl okuyoruz o zaman? on altıda on altıda altı olarak okuyoruz ya da altı bölü on altı da diyebiliriz. on altıda altı olarak okuduk ve geçtik diğer şeklimize. Diğer şeklimiz bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz parça ayrılmış. O zaman paydamız sekiz. bir, iki parçası boyanmış. Payımız da iki, yani sekizde iki diyoruz. Biz bu şeklimize de sekizde iki diyoruz. Ve son şeklimize bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı parçaya ayrılmış. Paydamız altı. Bunlardan bir, iki, üç, dördü boyanmış. O zaman payımız da dört. Bu kesrimiz de altıda dört kesri diyoruz. altıda dört kesri diyoruz bu kesrimize ve geçiyoruz diğer bir alıştırmamıza. Aşağıdaki verilen kesirli sayıları şekil üzerinde gösterelim diyor. Hemen ilk örneğimizle başlayalım. Paydamız dörtmüş, payımız üçmüş. Paydamız neydi bizim? Bir şeklin kaç eş parçaya ayrıldığını gösteriyor değil mi? Paydamız bir şeklin kaç eş parçaya ayrıldığını gösteriyordu. O zaman yandaki şekil dört eş parçaya ayrılacakmış. O halde ayıralım. bir, iki, üç ve buradaki de dört. bir, iki, üç, dört eş parçaya ayrılmış şekli. Payımız neyi gösteriyordu bizim? Bu eş parçalardan kaç tanesini alacağımızı, kaç tanesini boyayacağımızı gösteriyordu. O zaman dört eş parçadan üçünü boyayacakmışız. Şöyle boyayalım. Birincisini boyadık. Şöyle ikincisini boyayalım. İkincisini boyadık. Şöyle de üçüncüsünü boyayalım. dörtte üç kesrimizi de göstermiş olduk. dört eş parçaya böldük kesrimizi, şeklimizi. Üçünü boyadık. Yani dörtte üç diyoruz. Geçiyoruz bir diğer örneğimize. altıda iki, paydamız altıymış. Yani diyor ki bize şekli altı parçaya böl diyor. Hemen bölelim. bir, iki, üç, dört, beş ve buradaki de altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı eş parçaya böldük. Kaçını boyayacakmışız? İkisini boyayacakmışız. Hemen boyayalım. İkisini altı eş parçaya bölüp ikisini boyadık. Yani paydamız altı, payımız iki, kesrimiz de altıda iki kesri, gösterimi de bu şekilde, şekil üzerinde gösterimi de bu şekilde altı parçaya böldük. Parçalardan ikisini boyadık diyoruz ve geçiyoruz birim kesime, birim kesire. Ne demekmiş birim kesir? Hemen bakalım. Bir bütünün eş parçalarından sadece bir tanesini gösteren kesirlere birim kesir denir. Sadece bir tanesini, yani bir bütünü eş parçalara ayıracağız, ayıracağız ve sadece birini boyayacağız demek bu. Mesela buradaki kesrimiz dört eş parçaya ayrılmış değil mi? bir, iki, üç, dört. dört eş parçaya ayrılmış ama sadece bir boyanmış. O zaman bu dörtte bir kesri ya da bir bölü dört kesri birim kesir. Bakalım bu kesrimize, şeklimize bir, iki, üç, dört. Yine şeklimiz dört eş parçaya ayrılmış ve biri boyanmış. Bu da bir bölü dört ya da dörtte bir kesri diyoruz. Yine biri boyanmış. Bakalım bu şeklimize. Yine şeklimiz bir, iki, üç, dört eş parçaya ayrılmış ve biri boyanmış. Bu da bir bölü dört. Bakın hepsinin payı bir. Hepsinde sadece bir parça boyanmış. O zaman biz bunlara birim kesir diyoruz. Paydası burada hepsinin dört ama hepsinin dört olması önemli değil. Örneğin şurada da bir örnek yapalım. Mesela şöyle bir şeklimiz olsun. Bu şeklimiz iki eş parçaya ayrılsın ve biri boyansın.
Paydamız kaç bu şekilde? iki eş parçaya ayrılmış. Paydamız iki, payımız bir. Bu da bir birim kesirdir. Yani payları bir olması gerekiyor diyoruz. Birim kesirlerin paylarının bir olması gerekiyor. Şöyle bir örnek daha yapalım. Şöyle bir şeklimiz var. Bu şeklimizde üç eş parçaya ayrılsın ve biri boyansın. üç eş parçaya ayırdığımız şeklin birini boyadık. Yani bir bölü üç ya da üçte bir kesri, payımız yine bir. O zaman biz buna da birim kesir diyoruz. Anladıysak geçiyoruz. Birim kesirlerin payı her zaman birdir. Bakın paylarımız her zaman bir diyoruz ve kesirleri sayı doğrusunda nasıl gösteririz? Buna geçiyoruz. bir bölü dört kesri. Şöyle bu sayı doğrumuz sıfır ile bir arasında. Bizim paydamız neydi? dört. Neyi gösteriyordu paydamız? Bir şeklin kaç eşit parçaya bölündüğünü gösteriyordu. O zaman sayı doğrumuz da dört eşit parçaya bölünmesi lazım değil mi? bir, iki, üç ve hatta güzel bölemedim diyebilirim. Bir daha böleyim. bir, iki, üç ve dört. bir, iki, üç, dört. Bu sayı doğrumuz bakın dört eşit parçaya böldük. Hangisini alalım diyor? İlk parçamızı, yani birinci parçamızı alalım. O zaman burası bir bölü dört kesrinin sayı doğrusu üzerinde gösterim, yani dörtte bir kesrini sayı doğrusunda böyle gösteririz. Hemen geçtik alttaki örneğimize. altıda üç, yine sıfır ile bir arası diyoruz sayı doğrumuza. altı eş parçaya bölün bunu ve üçüncüsünü alın diyor. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Üçüncüsünü alın diyor. bir, iki, üç. Yani burası altıda üç kesri ya da üç bölü altı kesri diyoruz. Ve son olarak geçtik son örneğimize. sıfır ile bir arasında yine onları gösterelim. Bu sefer de iki eş parçaya böl diyor sayı doğrusunu. Yani bir ve iki parçaya böldük. İlk kısmını birincisini al diyor. O zaman buraya aldık. bir bölü iki ya da ikide bir kesri diyoruz ve paydası on olan kesirlere geçiyoruz. Paydası on, birim kesirleri öğrenmiştik az önce değil mi? Paydası on olan kesirlerin de her bir parçası bir birim kesire denk geliyor. Aslında mesela altı tane bir bölü on diyor. Yani altı tane bir bölü on. Mesela burası bir tane bir bölü on değil mi burası? Burası bir bölü on.
Ama altı tane diyor bize. O zaman ikincisini de alalım. Burası da bir bölü on. Üçüncüsünü alalım. Burası da bir bölü on. Dördüncüsünü alalım. Burası da bir bölü on. Beşincisini alalım. Burası da bir bölü on. Ve son olarak altıncı kısmımızı alalım. altı tane bir bölü on diyordu. Altıncı kısmımızı alalım. Ve burası da bir bölü on. Kaç tane bir bölü on aldık? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane bir bölü on boyadık değil mi? Hepsi bir bölü on ve altı tane. Ama kesrimizin tamamına bakalım. Bu kesrimiz kaç parça ayrılmıştı? on parça ayrılmıştı ve biz bunun altısını boyadık. Kesrimiz on parçaya ayrılmıştı. Yani paydamız bizim on. altısını boyadık. Yani payımız da altı. on parçaya ayırdığımız şeklin, nesnenin altı parçasını aldık. O zaman bu aslında altı bölü on kesri ya da onda altı kesri, altı tane bir bölü on kesri altı bölü on kesri yaptı diyebiliriz. Burada diyor ki beş tane bir bölü on diyor. Yani beş tane bir bölü on. Burası bir, bir bölü on. Birinci bir bölü onumuz. Burası ikinci olsun. Burası üçüncü bir bölü onumuz. Burası dördüncü bir bölü onumuz. Burası da beşinci bir bölü onumuz. Yani bunların hepsi tek tek bakalım da bir bölü on değil mi? Burası da bir bölü on. Burası da bir bölü on. Burası da ve burası da bir bölü on. Ama şeklin tamamına bakarsak şeklimiz on parçaya ayrılmış. Yani paydamız on. Kaçını boyadık biz? bir, iki, üç, dört, beş tanesini boyadık. O zaman aslında bu şeklimiz beş bölü on ya da onda beş kesri olarak ifade de edilebilir. Ya da beş tane bir bölü on kesri olarak da ifade edilebilir diyoruz ve son örneğimize geçiyoruz. yedi tane bir bölü on, yedi tane onda bir. Hemen boyayalım yedi tane onda bir. Bu birincimiz, bu ikincimiz, ikinci bir bölü onumuz. Bu üçüncü olsun. Bu dördüncü, Şöyle burası beşinci olsun. Burası altıncı olsun. Ve burası da yedinci olsun. on parçaya ayrılmış şeklimizin yedi kısmını boyadık aslında. yedi parçasını boyadık. Yani yedi bölü on ya da onda yedi diyoruz. yedi tane bir bölü on, yedi bölü on ediyormuş diyoruz o zaman. Ve geçiyoruz paydası yüz olan kesirlere. Yine bir tane bir bölü yüz diyor. Yani sadece bir tanesini boyayın diyor değil mi bize? Şeklimiz yüz parçaya ayrılmış. Paydamız yani yüz. Kaçını boyadık biz? Bir tanesini boyadık. Diyor ki altı tane bir bölü yüz diyor bu sefer de. Bizim bir bölü yüzümüz buydu. Bu birincisi. Bu ikincisi. Burası da bir bölü yüz. Bu üçüncüsü. Burası da bir bölü yüz. Bu dördüncüsü. Bu beşincisi. Bu da altıncısı. Bunların hepsi tek tek bakıldığında aslında bir bölü yüz. Ama şeklimizin tamamına bakalım. Bu şeklimiz yüz parçaya ayrılmış. Kaçı boyanmış? bir, iki, üç, dört, beş, altısı boyanmış. altı bölü yüz ya da yüzde altı diyoruz. Yani altı tane bir bölü yüzün toplamı altı bölü yüz diyoruz. Ve geçiyoruz son örneğimize. dokuz tane bir bölü yüz. Yani dokuz tanesini boyayacağız. Burası bir tane bir bölü yüz. iki tane bir bölü yüz. üç tane bir bölü yüz. dört tane bir bölü yüz. beş tane bir bölü yüz. altı tane bir bölü yüz. yedi tane bir bölü yüz ve sekiz tane bir bölü yüz. Son olarak da dokuz tane bir bölü yüz diyoruz. Bunların hepsi tek tek bakıldığında bir bölü yüz. Ama yine şeklin tamamına bakarsak şekil yüz parçaya ayrılmış. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tanesi boyanmış. Yani dokuz bölü yüz diyoruz ve kesirler konumuzu burada bitiriyoruz diyoruz. Dersmanya kanalına abone olmayı unutmayın ve videoyu beğendiyseniz like butonuna basın. Görüşmek üzere.